Merhabalar, İyi Uyum'da bugün İyi Uyum'un kurulum konusunu ele alacağız. İyi Uyum'un kurulum işlemini gerçekleştirebilmek için İyi kurulum sihirbazını çalıştırdıktan sonra SQL sunucu adı, kullanıcı adı ve parolası girilir. İyi Uyum'un veri tabanına standart olarak uyum veri tabanı adı verilmektedir. Aşağıdaki kaydet butonuyla İyi Uyum'un uyum veri tabanını oluşturmuş oluyoruz. İleri doğru iki ok butonuna tıklayarak EU SQL bağlantıları ticari program bağlantılarına kopyalanabilmektedir. Kurulum yapacağımız ticari program türünü seçiyoruz. Ticari programımızın veri tabanını seçiyoruz. Kaydet diyerek ilerliyoruz. Firma bilgilerinin doldurulabilmesi için öncelikle firma seçimini gerçekleştiriyoruz. Firma seçimini gerçekleştirdikten sonra firma bilgilerimizin doldurulabilmesi için sunucu firma bilgisi getir butonuyla web servis kullanıcı adı ve parolamızı giriyoruz. Kontrol et butonuyla firma ünvanımızın karşımıza çıktığını görebilmekteyiz. Kaydet ve kapat butonuyla aktivasyon işlemi sırasında doldurulan firma bilgilerimizin bu ekranda listelendiğini görebilmekteyiz. Firma bilgilerinde değişiklik veya yanlış bir işlem gerçekleştirdiğimizde firma bilgilerimizin tekrar getirilebilmesini sağlayabilmek için sunucu firma bilgisi işle butonuna tıklayarak tekrar eski bilgilerini bu ekrana getirebilmekteyiz. Firma bilgilerimizde doldurmak istediğimiz alanları doldurduktan sonra ilerliyoruz. Firma adres bilgilerinin yer aldığı bu bölümde eksik veya doldurmak istediğimiz alanları doldurarak ilerliyoruz. E uyumun genel parametreler ekranının bir kısmını görüyoruz. İlerliyoruz. Birim eşleştirmeleri ekranını görüyoruz. İlerliyoruz. Faturalarımızın tasarımı mevcutsa tasarımlarını bu ekrandan ekleyebilmekteyiz. Fatura tasarımını kurulum işlemini bitirdikten sonra programımızın içerisinden de ekleyebilmekteyiz. İleri butonuyla ilerliyoruz. Fatura numaralandırması ekranında fatura sayacı iyi uyumdan alınacaksa fatura serileri belirlenir. Fatura tagı, son belge numarası, belge türü ve firma mali dönem yılı girilir. Fatura serilerimizi belirledikten sonra ilerliyoruz. Kullanıcı bilgilerimizin burada listelendiğini görüyoruz. Kurulumu tamamla butonunu tıklayarak kurulum işlemimizi tamamlamış oluyoruz. İyi uyuda iyi uyum kurulum konusunu ele aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere iyi günler dileriz.